Bahçemde bir cennet kuşuydu öten. Sabahıma doğan candı gözlerin. Bacasız hanemde huzurdu tüten, içimde saklanan andı gözlerin. Hasretle beklenen buruk bir nazdın. Gelmeyen mevsimsiz bahar hem yazdın. Gönlüme taht kurmuş sanki niyazdın. Can veren mum gibi yandı gözlerin. Aklımdan gitmeyen bir sevda yeli, Mecnun desen değil, kapında deli. Ben sende Leyli, bildim bileli. Doğan her sabaha tandı gözlerin. Dert olsa da kimi murad alacak? İçinde ayrılık, hasret olacak. Dünya masaldı, sen periydin ancak. Bir ömür kalacak sandı gözlerin. Kalbim hasretini dindiremedi. Yokluğun sevdamı öldüremedi. Felek de yüzümü güldüremedi. Derin bir hasrete bandı gözlerin. Ey Ali! Bu canda bir garip hal var. Gör ki can içinde saklı bir can var. Asırlık zamandan kalan bir an var. Damarımda gezen kandı gözlerin. Damarımda gezen kandı gözlerin.